Ya.
Ben, ben kurtuldum. Sıkıntı yok. Ölünce kurtuldum otomatikman.
Ben de o zaman şöyle bir
Vurun, vurun bu terbiyesizi. Vurun, acımayın. Vurun. <laughs> Vurun, ben de yardım edeyim vurmanıza.
Fe federaller olmaz kanka. Federaller, federaller beni vurmasın. Motoru el koyuyorlar ondan sonra. Ah! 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 İndirdiler beni. Ha, şimdi motor gitti arkadaş. El koydular. Tamam. Aha, vallahi gitti. Ben buradan ne çağıracağım şimdi? Vortex çağırayım ve ona göre de bir kıyafet seçimi yapayım. Motosiklet kıyafeti yok mu? Var. Ondan sonra diğer türlü şey çağırayım. Morse Mutual'dan yüz seksen yedi dolar mı? Bir şey değil lan. Oha be kardeşim. Oha be kardeşim be. Oha, adam pompalı mı çekiyor?
Hı.
<laughs> Of of.
Yapma abicim be. Kafayı yemiş bu N P C'ler ya.
Sen de ben indirdim onu.
Burası da iyice Türkiye'ye döndü ha. Motor kullanmanın imkanı yok.
<laughs> Aynen kanka, yani İstanbul'dan daha beter olmuş trafik.
Ha, bir tane trafik canavarı arkadan